Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere ön lisans ve orta öğretim için üç ayda K P S S nasıl bitirilir, nasıl başarı gelir, onunla ilgili yapabileceğiniz program örneğini vereceğiz. Arkadaşlar üç ayda K P S S biter. Evet, K P S S dersleri üç ayda biter. Evet. Ama bunun için önce kendinize inanmanız gerekiyor. Bu inançla bizlerin de yol göstermesiyle bunu yapmanız gerekiyor. Sizden her gün altı saatlik bir çalışma istiyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, kendinize inanmıyorsanız, bahaneniz çoksa hiç yola çıkmayın. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Ama diyorsanız ki ben yapacağım, evet zorluklarım var ama zorluklarıma rağmen başaracağım diyorsanız bu inançla yola çıkın sevgili arkadaşlar. Ve kesinlikle ben Erkan Hoca olarak size hayal ürünü şeyler söylemeyeceğim. İşte şunu yaparsanız zirveye giderseniz, bunu yaparsanız şu puanı alırsınız, böyle şeyler söylemeyeceğim. Arkadaşlar çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Bu amaçla bakın sizden günlük altı saatlik bir çalışma, üç ayda dişinizi sıkmanızı istiyorum. üç ay gerekirse arkadaşlar doksan gün kendinizi bir şekilde kampa alacaksınız. Bir şekilde bazı özel Ee, ne bileyim işte böyle ihtiyaçlarınızdan ya da işte özel bir takım yaptığınız işlerden feragat edeceksiniz. Yemekte daha az zaman geçireceksiniz. Gezmeye gitmeyeceksiniz. Misafir kabul etmeyeceksiniz. Veya misafir geliyorsa kusura bakmayın benim bir sınavım var, buna hazırlanmam gerekiyor diyeceksiniz. Ve her günü bu şekilde dolduracaksınız. Arkadaşlar bakınız, altı saat çok bir zaman değildir günde. altı saat. Ancak bazen on saat, on iki saat çalışıyorum diye işte bu sosyal medyada sizi yönlendirenler başkaları, hani size ben on saat çalışıyorum, ben on dört saat çalışıyorum, ben günde beş yüz soru çözüyorum, ben bin soru çözüyorum diyenler var ya arkadaşlar. Ben de diyorum ki herkes kendine göre farklıdır. Eğer siz onlara göre çalışmak istiyorsanız buyurun çalışın. Fakat planlı çalışın arkadaşlar. on saat, on iki saat değil, altı saatlik planlı çalışma on saatlik plansız çalışmaktan daha başarı getirecek bir çalışma şeklidir. İşte bu nedenle tek tek bakın ay ay yapmanız gerekenleri çıkarttım. Ay ay, hatta saat saat. Ve bunların hepsini tek tek tekrar etmeyeceğim. Fotoğrafını sosyal medya sayfama atacağım. Neler yapacaksınız arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, en önemli üç dersimiz var. Tarih, coğra-, e, tarih, Türkçe, matematik. Bakın bunlar yaklaşık doksan soru. Yani yüz yirmi sorunun doksanını biz üç derste hallediyoruz. O yüzden dikkat edin, tarih, hatta tarih e, konu olarak da diğer derslere göre biraz daha kapsamlıdır. Matematik ve Türkçeden en az ikisini iyi yapmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar Planımız şu. Birinci ay, bakın şu bölüm, şuradan bu taraf birinci ay. Birinci ay günü ikiye bölüyoruz altı saatlik çalışmada. Bu çalışmada üç saatlik bölümü genel kültüre, iki saatlik bölümü genel yeteneğe ayırıyoruz. Ha şimdi ben böyle deyince hocam hiç dengeli olmadı, işte genel yeteneğe az zaman ayırdık diyenler çıkabilir. Hemen onlara şunu derim. Arkadaşlar güne bir de paragrafla başlıyoruz. Yani Türkçe ile başlıyoruz. Her gün yirmi paragraf sorusu fix çözüyoruz. Bu garantimiz bizim. Bunu sınava kadar sürdüreceğiz bakın. Sınava kadar her güne biz yirmi paragrafla başlayacağız. Paragrafın çünkü belli bir konu çalışması olmaz. Pratik yapacaksınız. Bol bol soru çözeceksiniz. Şimdi her güne yirmi paragrafla başladık. Ondan sonra üç saatlik bir çalışma. Ne var? Bir gün tarih, bir gün coğrafya. Tarih, coğrafya, tarih, coğrafya. Altıncı gün sonunda dur. Yedinci gün. Bakın şu planı uygulayın arkadaşlar. Bu plan size başarı getirir. Çünkü her günün, her haftanın tekrarını yapacaksınız. Yedinci gün ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Haftanın tekrarını yapıyorsunuz. O altı gün boyunca çalıştığınız konuları hızlı bir şekilde tekrar ediyorsunuz. Daha çok soru üzerinde. Hani hızlıca konuyu okuyup o hafta bitirdiğiniz konularla ilgili soru çözümü yapacaksınız. Bu birincisi. Yine aynı şekilde bakın tarih, coğrafya gidiyor. Burada da Türkçe matematik, Türkçe matematik şeklinde gidiyor. Matematik bazen iki gün üst üste plan uygulanabilir. Ve geldik şimdi günün sonuna. Arkadaşlar şurada, şurada her günün sonunda mutlaka, tabii haftanın tekrarı olan günde zaten tekrar yapıyorsanız günün sonunu yapmanıza gerek yok. Ama her günün sonunda mutlaka sizden otuz dakika tekrar istiyorum. Arkadaşlar bakın, otuz dakika her gün günün sonunda o gün çalıştığım dersleri tekrar ettim. Diyelim ki tarihten Türk tarihini çalıştım. Gün sonunda on beş dakika hızlıca ona baktım. İşte Türkçeden imla kurallarına çalıştın. on beş dakika ona baktın. Yeter sana. Sen her gün bu şekilde tekrarı yap. O konular o kadar hızlı ve güzel bir şekilde pekişecek ki başarı mutlaka gelecek. Şimdi her günün sonunda bu tekrarı yaptın. Haftalık tekrarlarını da yaptın. Bir de ay sonu var. Arkadaşlar ay sonunda yirmi sekiz günden sonra yirmi dokuz ve otuzuncu günlerde iki gün ayın tekrarını yapıyorsunuz. Şimdi şu program bize ne gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir, her gün ben on beş yirmi dakikada olsa çalıştığım bir, bir dersi tekrar ettim. İki, haftalık olarak her hafta o hafta çalıştığım dersleri tekrar ettim. Üç, aylık olarak o ay çalıştığım dersleri ayın sonundaki iki günde tekrar ettim. Yani üç kere üstünden geçtim konuların. Üç kere. Zaten K P S S'de başarı nasıl geliyor arkadaşlar? Bol tekrarlarla geliyor. Bol bol tekrarlarla geliyor. Bakın bol bol sorularla geliyor.
Eğer bu programı uyguladınız, şimdi geçtiniz bu programı uyguladıktan sonra ikinci aya. Bakın birinci ay programı uyguladıktan sonra ikinci aya geçmeden şunları söyleyelim. Birinci ay coğrafya bitti arkadaşlar. otuz altı saat ders ayırdık coğrafyaya. Bir dershaneye gidin, yazılın, K P S S'de dershaneler coğrafya dersine yirmi dört otuz saat pay ayırıyor. Siz otuz altı saat ayırdınız. Bitti. Türkçe bitir. Dershaneler Türkçe'ye yirmi iki saat ayırır arkadaşlar. Bazı dershaneler yirmi dört. Diyeceksiniz ki hocam otuz soru çıkan ders bu kadar mı? Evet bu kadar. Neden biliyor musunuz? Çünkü paragrafın, cümlede anlamın çalışması olmaz. Onları zaten her gün sen paragraf sorusu çözerek çalışıyorsun. Türkçe çalışması bitmiyor normalde. Konuları bitiriyorsun. İlk ay Türkçeyi de bitirdin. Tarihte ise otuz dokuz saat ders yapmışız bakın. otuz dokuz saat. Arkadaşlar bu otuz dokuz saatte Türk, Türk İslam, Osmanlı biter. Bu bölüm bittiği zaman da tarihin üçte ikisi konu olarak biter. Bakın üçte ikisi. Çünkü bu bölüm konu olarak en ağır bölüm. Ve otuz dokuz saatte rahat bir şekilde biter. Yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Arkadaşlar aynı konuyu üç farklı hocadan dinlemeyin. Zamanınız yok. Ya ben şu hocadan da dinleyeyim. O şu kelime, o hoca şu kelimeyi farklı söylemiş. Hayır arkadaşlar. Farklılıkları sorularda görün. Bir hocadan, bir kaynaktan konu olarak çalıştın, yetti. Bakın tekrar bölümü ayrı, onu ayrıca yaparsınız. Matematikte ise yirmi dört saat ders yapmışsınız birinci ay. yirmi dört saatte on üniteyi bitirebilirsiniz arkadaşlar. on ünite. Her iki, iki buçuk saatte bir ünite. Çünkü matematikte nedir? Ünitenin belli başlı on beş yirmi dakika pro, e, bir bakıma formülüne baktın, formülüne. E ondan sonra bol bol soru çözerek pratik yapacaksın. İşte arkadaşlar birinci ayda yapmanız gerekenler bunlar. Bir de birinci ayda yaklaşık olarak bu dersler çalışılırken bu dersler için bin bin beş yüz civarında soru görün. Çünkü sen her gün raporlaştıracaksın. Her gün neleri çalıştın, her gün kaç tane soru çözdün rapora yazacaksın. bin bin beş yüz soruyu da rahatlıkla görürsünüz. Bu birinci aydı. Şimdi geldik ikinci aya. İkinci aya ne kaldı bizim? Coğrafyayı bitirdik değil mi? Konu olarak Türkçeyi de bitirdik. Tarihin inkılap tarihi ve çağdaş kaldı. Bakın tarihin inkılap tarihi ve çağdaş. Soru olarak çok soru çıkan ama konu olarak Osmanlı'ya göre daha dar bir konu. Ve burada rahatlıkla otuz altı saatte bunları bitirebilirsiniz.
Burada otuz altı saat tarih yazdık. Bakın programa. Başka ne kaldı? Vatandaşlık dersi. Birinci ay vatandaşlık yok. Arkadaşlar vatandaşlığı coğrafyayı bitirince çalışacağız. Bakın program nasıl? Biz coğrafyayı ve Türkçeyi ikinci aya bitirmiş olarak geçtik. Tarihin yarısını bitirdik. Matematiğin on ünitesini bitirdik. Kaldı vatandaşlık. Tarih vatandaşlık, tarih vatandaşlık, tarih. Aa, burada parantez içinde bir coğrafya var. Ne bu parantez içindeki coğrafya? Arkadaşlar bu parantez içindeki coğrafya o gün coğrafyayı tekrar et demek. Sorularla tekrar. Hızlı konu oku, coğrafyanın tekrarını yap. Bakın aynı şekilde burada tarih var, burada Türkçe var. Bu kırmızıyla yazdıklarım aslında bir ay önce bitirdiğim derslerin, hani bir önceki ay bitirdiğim derslerin tekrarı. Kesinlikle unutmayın. Yine burada matematikte toplam otuz iki saat çalışacaksınız. Bir on beş ünite daha bitirirsiniz. Matematik yaklaşık otuz ünite civarı. üç beş üniteniz ya kalır ya kalmaz. Hatta mümkünse biraz saat eklersiniz. Onu da ikinci ay bitirirsiniz. Vatandaşlıkta ise arkadaşlar toplam yirmi dört saat ders görüyorsunuz. Bu plana göre vatandaşlığı da bitiriyorsunuz. Dershaneler vatandaşlığa yirmi dört yirmi sekiz saat ayırır arkadaşlar. Yani ikinci ayın sonunda bakın günlük tekrarı uyguluyorsun, haftalık tekrarı uyguluyorsun. Bir önceki ayda bitirdiğin coğrafya, Türkçeyi ve tarihin ilgili bölümlerini tekrarını da yapıyorsun. En son ayın dört gününü ayırıyorsun. En son ayın dört günü bakın ikinci ayda. Yani yirmi altıncı günden sonra. yirmi yedi yirmi sekizde ayın tekrarını yaptın. yirmi dokuz otuzda ikişer tane deneme çözdün. İki ayın sonunda. Denemeleri çözdün ve bunalıma girdin. Ben iki aydır çalışıyorum. Bütün konuları neredeyse bitirdim mi? Denemelerde yanlışım az çıktı. Şey, daha doğrusu doğrum az çıktı. Bakın doğrum az çıktı. Eyvah diyorsunuz. Ben iki ay boşa mı çalıştım? Hayır arkadaşlar. Bir de şurada kamp programını yapıyorsun ya. Kamp programının, Erkan Hoca kamp programını uyguluyorsunuz. on beş günlük. Bunu ben YouTube'da yayınladım arkadaşlar. on beş gün boyunca bunu uyguluyorsun. Eksiklerini orada bir daha görmüş oluyorsun. Tekrar ediyorsun. Bu programın içinde zaten deneme var. Ayrıca bu kamp programını, programını uyguladığın süreçte eksiğin kaldıysa matematikten eksiklerini gideriyorsun. Gerekirse birkaç saat az uyuyacaksın, fazla çalışacaksın. Sözel sayısal mantık için soru çözümü yapacaksın. Hani özel bir çalışma yapacaksın sözel sayısal mantık için. Gerekirse bu son ayda her gün iki üç sözel mantık, iki üç sayısal mantık sorusu çözeceksin. Sonraki on beş günde de her gün iki deneme çözüp eksiğin neyse o gün denemelerden sonra hangi konuda eksiğin hemen dönüp ona bakacaksın.
Bakın üç ayda K P S S biter arkadaşlar. Biter. Şu programı uygulayın, çok rahat bir şekilde biter. Ve sevgili arkadaşlar, son tüyolar şunlar. Bakın daha önce ben derslerin ağırlıklarını yayınladım. Bazı arkadaşlar hatta yanlış anlamış. Hocam siz tarihte dediniz ki en çok soru Osmanlı kültür medeniyette on dokuzuncu yüzyıl inkılapta çıkar. Evet doğru. E bunlara çalışın. Onlara çalışın dedim. Doğru. Çok çalışın onlara dedim. O da doğru. Bazı arkadaşlar şunu anlamış. Diğerlerine çalışmayın. Arkadaşlar ben öyle bir şey demedim. Ben şunu dedim. Türk tarihinden bir, en fazla iki soru çıkıyor. Ve arkadaşlar biz maalesef yıl boyunca Türk tarihi çalışıyoruz. Bunu yapmayın dedim. Dengeli olun dedim. Türk tarihinden bin soru görüyorsun, Osmanlı'dan beş yüz soru. Bu yanlış dedim. Osmanlı'dan daha çok soru görmelisin. Hem daha geniş hem de daha çok soru gelen bir yer dedim. Bakın ifadelerime dikkat edin. İşte siz de bu programı uygularken şunu yapacaksınız arkadaşlar. Tarih birinci gün üç saat tarih çalışacaksın. Türk tarihi yüzde seksen oranında biter. Hızlıca aç, oku güzelce, notunu alıyorsan al. Bak not bile alsan biter. Ama şunu yapma. Ben Türk tarihini çalıştım, bitirdim, tam soru çözüyorum. E Mete'nin işte ıslık çalan oklarını sordu soru, ben bilemedim. Eyvah, bunlara geri döneyim ben. Bir daha başka bir hocadan bir daha dinleyeyim. Aynı konuyu bir daha dinleme. Tamam, o kadar öğrendin. Şimdilik o yetsin sana. Geri kalanını sorularda, kampta, tekrarda öğren. Arkadaşlar ezberlemeye çalışmayın bakın. Biz cümle cümle ezberlemeye çalışıyoruz. ÖSYM size cümle cümle ezber sorusu sormaz. Bakın cümle cümle, kelime kelime ezber sorusu sormaz. Onun için aynı konuları, hele ki ilk konuları üzerinde aşırı durarak, çok fazla tekrar ederek giderseniz tabii ki süre yetmez. Sevgili arkadaşlar, uyanıyorsunuz hemen. Kendinize inanıyorsunuz. Bakın önce kendinize inanıyorsunuz. Hedefinizi ortaya koyuyorsunuz ve bu programı uyguluyorsunuz. Bu programı doğru, düzgün bir şekilde aksatmadan uygulayanlar çok eminim başarıya ulaşır. Ve arkadaşlar bahanesi çok olan başarıya aç değildir. Bahaneniz çoksa hiç başlamayın, kusura bakmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.